Ay, küçük parmağım yoruldu <laughs> çekmeye çalışmaktan. Kavurma gecesi yapıyoruz arkadaşlar. Yani görüyorsunuz Kürt kocama uyum sağlayıp ona kavurma yapıyorum. Bugün Yakup'la beraber aylık alışverişimizi yapmaya gidiyoruz ve bu video çok istendiği için ben de bunu çekiyorum artık sonunda. Ee, neden buna bu kadar rağbet var bilmiyorum ama <laughs> herkes gerçekten bu videoyu istiyor.
Burada bahçe girilmiş.
Benim market kombinini göstereceğim bu arada.
Bir şey içmiş.
<laughs>
Ve Tom ve Jerry bifteği aldık diyor iki tane. yüz elli.
Gerçekten Yakup o kadar saçma şeyler aldı ki. Ben eve gidince hepsini göstereceğim bu arada. Çekemedim, markette çok kalabalıktı. Ee, çok saçma şeyler aldık. Her zamanki gibi ama bu sefer bayağı saçma aldık. Lidl'a gidiyoruz ve oradan bakacağız eksiklerimizi. Niye buradan aldık ki her şeyi? Bilmiyorum.
Abi çünkü artık peynirleri biz buradan alıştık. Diğer peynirleri anlayamıyoruz. Çok güzel peynirler var da hoşumuza gitmiyor. Damak tadımız alışmamış yani.
Evet.
Biz altı aydır ben burada başka peynirler, Hollanda peyniri deniyorum. Bulamadım ben.
<laughs>
Ben Erzincan peyniri <laughs> seviyormuşum yani.
Peynirleri denedim bu arada. Ve bir sürü de attık. Yani çünkü bazıları çok ağır. Biz alışmamışız o kadar ağır peynire. Yakup gerçi yiyordu. Mesela Kars peyniri falan yiyor. Ama gerçekten ben zaten hiç yemiyorum. Dediği gibi damak tadımız alışmamış yani bazı şeylere gerçekten. Peynir mesela pe- peyniri, yoğurdu Genelde buradan alıyoruz ya da ayran falan alıyoruz buradan. Et zaten buradan alıyoruz. Ee, daha sonra balık falan mesela normal e, normal buradaki marketlerden alıyoruz. Tavuk falan da buradan alıyoruz. Değil mi? Başka genelde buradan alıyoruz.
Ya işte yerel şeyler canımız çekiyor işte bu.
Pirinç, aynen pirinç falan buradan alıyoruz.
Türk sosu çekiyor, başka bir şey çekiyor.
Ha, sosis falan o tarz şeyler.
Yerel şeyler çekiyor yani.
Aynen. Evet.
Baharat, şu bu.
Doğru, baharat aldık bir sürü. Niye aldık ben de bilmiyorum. Saçma sapan baharatlar aldık. İsmini bile bilmediğim şeyler. Sanki bu ay biraz abartmışız. <laughs> Biraz. Aç bakalım. Nasıl sıcak? Hadi bakalım. Bu bal mı?
Ha, iki tane aldım.
İki tane mi aldın?
Ha.
Bundan.
Yo, bir tane akışkan, bir tane böyle. İki tane cappuccino.
Şoko banana.
Cappuccino'suz olmaz.
Ay. Ha bir de bunu almış.
Yani o akışkan değil.
Yakup. Deli deli şeyler aldı. Mesela bak ne almışım? Bir sürü makarna. Yani mantıklı bir şey. Nerede?
Bir tane abla var ya, her gittiği yerde böyle şey alıyordu. Neydi o? Neydi onun adı?
Ya.
Böyle plastik plastik. Ya sana ne diyor ya, Duygu da her yer, her gittiği yere tava alıyor.
Ya yalan söylüyor. Hayatımda ikinci tava evde yani. Lazımdı, ne yapayım? Hayır.
Ama bu arada ilk kez arabamız bu kadar, bagajda mesela yer yok. Ön taraf bile doldu yani.
Allah'tan arada mantıklı şeyler de var. Mesela yağ falan almışım.
Kaskı bir yer bulsana.
O, o düşer bak üstü. Telefonun üstü falan olur. Şuna koy şunu. Ya ben arkadaşlar ben ha bir dakika.
Ahtapot almış, karides almış.
Hay onları sen aldın bir kere. Ben saçma bir şey aldım. Mayonez aldım, bir de vegan mayonez aldım.
He.
Tamam, tek bu yani.
Bir de böyle bir meyve almış.
Ne almışım?
Bilmiyorum ki, top gibi.
Yakup sen aldın bunları ya.
<laughs>
<laughs> Kocam yalancıdır. Bundan var ya neredeyse dört paket falan almış. Allah aşkına. Zaten küçücük dolabımız var.
Ha ben onu yiyecektim şimdi ben. Ha, pardon.
Ah, bana da ver ya.
Midye. Dolduracak üstünü.
Ben doldurmayacağım ama. Beraber dolduracağız ya.
He, sen de mi dolduracak mısın?
Öyle bir şey demedim.
Mardinli abiler gibi yapamazsın ama. Mardinli abiler olsa pıt pıt tuvalete dolduracağım.
Yo, ben tuvalette yapacağım hani.
Tadı orada. <laughs> Alaturka olacak ama.
Hı?
Alaturka tuvalet.
Alaturka yok maalesef. Eve geldik ve aldıklarımızı yerleştireceğiz. Genel kapsamıyla aldıklarımızı söyleyeceğim şimdi. Bir aylık ne aldığımızı. Yakup da o ara et, etlere o hakim olduğu için <laughs> etleri o anlatsın. Tut.
Ya aldığımız aslında bir aylık da bir aylıktan da bence biraz fazla. Niye? Ay, etleri mesela iki kiloluk, iki aylık aldık biz. Onun haricinde yani böyle bir şey aslında ihtiyacınız yok sizin. Yani neydi bu? Yani karides. Karidese ihtiyacınız yok. Ya da işte ahtapota ihtiyacınız yok. Midyeye ihtiyacınız yok. Yani bu biz çok abartı bazı lüks şeyler de aldık. E, tabii günlük yaşam için bu kadar gerekli değil en sonunda fiyatı söylediğimizde. Fazla fazla şeyler aldık yani ama bir, bir aydan biraz bir buçuk aylık diye hesaplayabilirsiniz eğer fazlalıkları da katarsak. Yani Türk marketinden alışveriş yapıyoruz. Türk marketinden ne alıyoruz mesela? İşte yayla tulum peyniri ben çok seviyorum. Türk marketinden alıyorum. İşte Türk marketinden sucuk alıyoruz. Helal. Ondan sonra domuzlu falan bir şeyler almıyoruz. Kullanmıyoruz. İşte kaşar alıyoruz Türk marketinden. Peynir çeşitleri, baharat çeşitleri. İşte şu bulgurmuş bizim mesela bir marka. İşte karabiber gibi şeyler alıyoruz. Türk marketinden normalde bu kadar alışveriş yapmıyorduk ama alıştık artık Türk marketinden alışveriş yapmaya. O sebepten artık e, Türk marketine ayırdığımız bütçe de arttı biraz. Bayağı mesela şunlara, hani şunu bu kadar da almazsın abi. Bundan mesela on tane ki neydi bunun şeyi? Türkçesi neydi? Kaju, kaju.
Kaju.
Kaju almışız yani. <laughs> Almancası çok şey. Bir sürü kaju almışız yani kaç kilo. Bunu çok, bu çok çok fazla fazla aldığımız şeyler yani bizim.
Ya her ailenin
İki göz ahtapot ya da on tane kuru, on kilo, on kilo değil de işte iki üç kilo kuru yemişle ihtiyacınız yok yani sizin. Fazla lüks bir yaşam gibi düşünebilirsiniz bunları. Bayağı gerçekçi bir şey hesaplayacağız.
ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi mesela her ailenin ya da herkesin sevdiği şeyler farklıdır. Mesela ben ahtapot seviyorum, sen nefret ediyorsundur. Ya da diyelim ki sen ne bileyim ciğer seviyorsundur, ben sevmiyorumdur falan. Öyle düşünebilirsiniz. Yani herkesin ihtiyacı ve sevdiği şeyler farklı olduğu için herkesin alacağı şey de farklı. Biz şu an gösterdiğimiz aslında şey, en üst ne kadar alabilirsin. Çünkü gerçekten bunlar, yani daha ne alacaksın?
Bir de biz istediğimiz tüm lüks şeyleri aldık.
Bunun Aynen ya, bunun üstünde bir şey alamazsın. Yani mesela çok fazla şey duyuyorum ben. Market alışverişimiz sekiz yüz euro falan tutuyor diye çok fazla görüyorum. Yani ben Gerçekten çok merak ediyorum ne aldıklarını.
Yalan, İmkansız.
Çünkü ya çok zor. Yani çok zor. Çünkü şöyle düşünün. Sebzesini, meyvesini, etini, sütünü, kuru yemişini, her şeyini alıp yani biz bugün kaç para harcadık bilmiyorum. Yazacağım en sona. Ama yani sekiz yüz nasıl tutturuyorlar gerçekten ben anlayamıyorum. O biraz yani baya baya hatta şey çok abartı yani.
Ya bak bizim burada üç üç çeşit bal almışım bak.
Çok fazla abartı.
Petek bal, no, krem bal, normal bal.
Ha, aynen.
Hurma almışım. Hurma seviyorum. Gittim bir kiloluk büyük çay aldım. Çay almıyoruz normalde mesela, değil mi?
Aynen. Çay hiç almadım.
Buranın en iyi, en sevilen çaylarından birini aldım yani. Öyle çok garip. Ya aklımıza gördükçe mesela geliyor. O kadar çok fazla şey aldık ki garip garip. Kaymak aldım mesela.
Hı.
Yani niye? En yukarıyı görmek istedik yani. Bakalım ne kadar olacak diye. Yani bunun yukarısı.
Ya mesela dibek kahvesi aldık. <laughs> Ya gerçekten şey şeyler mesela dibek kahvesi diyelim, uç şeyleri söylüyorum yani saçma olan şeyleri söylüyorum. Dibek kahvesi işte ayran, Pomelo muydu? Bir dakika. Yani gidip her ay tabii gidip Pomelo almıyorum ya da ne bileyim ay düşüyor. <laughs> Farklı zevklerim yok. Ama mesela dört beş çeşit peynir, iki çeşit, üç çeşit süt, mayonez. Yani her şey alınmış bir şekilde söyleyeceğiz ve zaten ben fişi falan da gösteririm. Yani ona göre kıyaslayın siz. Kendi alacağınızı, alabileceğiniz her şeyini ona göre kıyaslayın. Ve sonuçta bu fiyatlar her ay artan fiyatlar değil. Mesela ben bunu şu an iki euroya alıyorsam üç ay sonra da iki euroya alıyorum. Çok fazla oynama olmuyor. O yüzden eğer sonradan buraya gelecekseniz de yani kendi bütçenizi ona göre ayarlayabilirsiniz her şekilde. <laughs> Neden beni bırakıp gidiyorsun ya? <laughs> Kocamla gezmeye çıktım. Bu da kocam. Üşüdün mü? Arkadaşlar bir telefonumu çalmaya çalışıyor.
Ne? Telefonu çalmaya çalışıyorlar. Ben adama bakıyorum, bu önde eş sallıyor böyle telefonu. Adam alsın gitsin diye.
<laughs> Öyle bir girişim görsen hemen müdahale ederim. <laughs> Emin olabilirsin. Ben bu konularda çok iyiyimdir.
Kıymanı nereden alıyor? Böyle abi ben böyle sürüyorum ya. Bunu yük sürüyor.
Tam da o bu. Bu yıl Amerika. Türkiye'den kopmayın arkadaşlar. Bu yıl Amerika. Yok artık. Şey ısınma dedim direkt. Hayır ya, öyle çocuğa çıkmazlar.
Görürsün. Sana gelsin bu video.
Hayır hayır, görev veriyor sana.
Öyle değil mi?
<laughs> Tam geldi ya.
Oha!
Almanca. Bana link atsana. Can da limonun hepsini yemiş.
Müthiş bir park gerçekten. Bence gayet iyi.
Söyleyeceksin. Riskli ameliyatlar bunlar. Öyle anladım. Takıllar ver. Ben orayı hallederim. Neyimiz var? Sultan Baran, otuz beş yaşında, göğüs ağrısı şikayetiyle geri. İnşallah oğlan da olacak. Oğlanı bulana kadar durmak yok Allah'ın izniyle.
E K G'sine ve ekosuna baktık. C K M de normal sınırlarda.
Türkiye'den eşyalarımız gelmiş. <laughs> Bol bol kurutmalıklar.
Şaşırtsın. Niye şaşırtsın? Sadece senin iyi bir içerik varsın diye söylüyorum. Yemek yiyoruz.